<clears throat> Hocam bana bir hikaye anlatın bakalım. Contra Diss, e, Contra'nın diss olduğu parça hangisiydi? Onu da bir atabilir misiniz?
Contra'nın diss olduğu şarkı bu.
Contra'nın dislediği şarkı.
Hayır, Contra'nın attığı diss'i soruyor sanırım.
Afaki.
<laughs> Nereden öğreniyor oğlum böyle kelimeleri? A F K falan. A F K yani aslında ama. Bize kelime oyunu o ara A F K olabilir.
He.
Öyle bir şey olabilir yani belki. Dinleyelim.
Ben kimdim lan Cezmi, hatırlamıyorum ismim neydi. Galiba aklımı kaybettim bu sabahtan beri, sanıyorum kendimi rapçi. Ne rapçisi Ahmet'i, Tanrı'dan aldım biraz yetki. Tüm zayıfları barış aradığı yere sokuyorum olup tek soy Saadettin. Adımı anıp çarpılıyor bir sürü cenabettin. Sanki adım Kontelcin. Benle ne problemi var bilmem ama vallahi girmedim içine bir Jahrein'in. Kahraman mı var bilmem, hep çarpılıyor bir sürü cenabettin. Sanki adım Kontelcin. Benle ne problemi var bilmem ama vallahi girmedim içine bir Jahrein'in. Kahraman olmak değil tek amacım prim. O yüzden cevapsız çağrıları aşağıdakileri. Hakkımda konuşuyor garip gureba
Drama!
bik dedikoduda koyanım hep her halim dik. Yaparken dinleyici kamillik ha ha. Popçuysam ne ki dava, niye benim peşimdesin peki hala? Bir de anneme söv yeter ki sert ol diyor. O halde anne aa.
Yok sövmem de söveyim isterler. Beklenti de yüksekler, yüzümüze tükür derler. Ama ben o kadar düşemem. Üşendiğim yola geri dönemem.
Hiç fark etmez kalsın hesap bana. Şehrin fareleri kaçsın elalara. Ya ya alınsın satılığa çıkmışlar bedavaya.
Kemal bu kadar diss. Ha tamam. O zaman ya oğlum manyak mısın? Adamı dinliyorum aynı zamanda Contra'yı dinliyorum ya Allah. Bu kadar diyor disi.
Harbi ne güzel müzik dinliyoruz, ne alaka ya?
Dinliyorum oğlum adam ne güzel yapmış ya Allah. Seni burası ilgilendirir bro. Buradan devamını dinleyemezsin gibi bir.
Supamekal ya.
Ahmet.
Devam etsinler hala daha ağlamaya. Ama takmam yeni dalmışken deryalara. Müzik tuval, bilincim ücra, palette siyah turuncu fuşya. Bam teline taktıkça
Bundan sonrası sana. <laughs> Ya bak uydurmayın uydurmayın durduk yere şimdi.
bıçağı olur atmış gibi Da Vinci fırça. Hala benim buraların en sığ genci. O yüzden vız geldi tırıs gidiyor, başka seçeneği yok diye hepsi. Türünü de al nuhla uzal, tufanıma kurban uslandım sana mutla nuttan nuttan. Surprise dude ben unutmam.
Hani boynunu vurmaktan daha eğlenceli hevesini kursağına osurmak. Ufak ufak ufak.
Sövmem de söveyim isterler, beklenti de yüksekler, yüzümüze tükür derler ama ben o kadar düşemem. Üşendiğim yola geri dönemem.
Hiç fark etmez kalsın hesap bana. Şehrin fareleri kaçsın elalara. Ya ya alınsın satılığa çıkmışlar bedavaya. Devam etsinler hala daha ağlamaya. Ama takmam yeni dalmışken deryalara.
Güzel, güzel, güzel. Yani trendler dokuz, Contra. Şöyle buyurun, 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 buyurun. Güzel, gayet. Gayet kontraydı yani hocam. Herkes zaten bu adamı artık tanıyor, biliyor. Çok da anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Ta iki yıl, üç yıl önce de anlatırken şöyle bir durum olmuştu, hatırlıyor musunuz? Ben şey demiştim. Ya rapçi olsam, hatta böyle magazin, hip hop magazin sayfalarına falan bir ee, şey <laughs> gelmişti. Haber çıkmıştı. Ya ben rapçi olsam sadece herhalde Kontra'ya diss atmazdım. E, sıkıntı yani, bu adama diss atmak sıkıntı gibisinden bir şeyler söylemiştim. O bayağı paylaşılmıştı falan böyle. Şimdi o gerçekleşmiş. O gerçekleşmiş. Daha önce dinlemedim. Maçı izliyordum. Zaten o sırada çıktı. Dedim yayında beraber dinleriz. Jahrein'den aa A F K lan. Buradan da A F, A, A F K A, öyle bir kelime oyunu olarak.
Aynen.
Nereden anladın lan?
İkisini dinleyip ona göre konuşacağım.
Gözümü bir açtım kontra sikmiş, kahvaltı ettim yine beni sikmiş, sesini tanımadım sensi de sikti. Hepsi de sikmiş, bici bici ezel instada sikti, rapçilerin bana kalkıyor sikleri artık sikmeyin. Evimden çıktım sızlıyor kalçam, çok siktiler ya kalmadı derman bakmıyor. Köpeklerim de karımda yüzüm kalkmıyor yerden utançtan kontra sikmiş. Ne yapacağım şimdi?
Abi hayırdır?
Kontra sikmiş.
Abi yapma.
Kontra, kontra sert sikmiş.
Hallederiz abi. Abi Vallahi abi gel.
Vallahi. Eyvallah. Çok kötü sikti be abi.
Gel abi gel. Gel abi gel. Sıkıntı yok abi gel.
Aşağılık rapçiler hepsi lafta. Her şarkı çıkaran beni bir tartar. Sözleri sen mi yazıyorsun emin bile değilim. Ufak sik fısıltısı kontra. Katlan iki üç eleştiri duysan ağlayacaksın ve sesin cırtlak. Kulağımı siker o ufak sikin anca. Afaki lafım ve beyninde A F K. Ağzına alırsan ismimi eline alırsın. Kendini tanrı sanarsan sikerim o rüyadan uyanırsın. Değerli iki kelime konuş çık karşıma belki arınırsın. Şarkın dinlenmeyince adımı anar yeniden tanınırsın.
Nırsa.
Ama gelir ha, ama bak Ahmet abi bir şey diyeyim mi? Vallahi feat teklifleri falan gelmeye başlar ha şimdi. Onu <laughs> söyleyeyim.
Valla ortalık karışınca mikrofon kapıyorum ben.
Hadi şimdi siktir git.
Hocam şimdi şöyle bir durum var. Şöyle bir durum var şimdi. Contra yani işin doğrusuna aslına falan baktım. Yani Instagram sayfalarında falan baktım. Müzikal anla- anlamda şu bu falan sözler böyle hece falan sayıp hani olmuş mu olmamış mı falan yorumlayanlar var. Şimdi her ne kadar Contra böyle bilgisayarını alıp yayınını açıp nasıl Jahrein gibi yayın yapamayacaksa Jahrein de günün sonunda Contra gibi tabii ki de rap yapamayacak. Ama burada hani rap müzikte Contra'nın da özellikle rapinde e, yıllardır dinlediğim adam, oradan biliyorum. Sürekli bir o punch modu, hani herkese böyle hani konuşmak istediğini konuşuyor adam. Anladın mı? Yardırır. Yani kafasına göre yardırabilir o punchlarında, dislerinde, şunlarında, bunlarında ki geneli hani şarkıları genelde bir şarkı olur, bir şarkı örgüsü vardır. Totali, şarkının totali bir şey anlatır genelde Contra'da ama ara ara da cümle içinde, kelime içinde bayağı kullanır. Yıllardır hep yani bunları dinledim. Kişileri de cümleler içerisinde kullanır. Burada Jahrein yaptığı da, Jahrein de şöyle bir adam. Ahmet abiyi de çok iyi tanıyorum. Ahmet abinin de dili, gündelik dilinde punchlar vardır. Anladın mı? Birden beni de sikebilir. Birden başka bir, biri de sike, yani hani gündelik o dilinin içinde var, anladın mı bu? Yani iki adamın da ortak hani <laughs> özelliği bu kadar buralara böyle gelmesi, kapışması falan öyle geliyor bana. Yani birden oraya da bir şey diyebilir, buraya da bir şey diyebilir. O an haklı olduğunu düşündüğü şeyi savunduğunu, hani zeki de adam, ikisi de çok zeki adamlar. Savunduğu şeyi güzel bir şekilde savunduklarına inanıyorum iki tarafında. Ee, bana göre de Jahrein'den keyifli bir iş gelmiş. Adam kendi hani zaten klibi görüyorsunuz, kaydı görüyorsunuz. Bayağı eğlenmiş, atmış yani belli ki, anladın mı? Bana böyle bir olay gibi geldi yani. Çok da böyle uzatılacak, şey yapılacak da bir şey değil. Böyle rap sayfalarında çok fazla yorumlanmış edilmiş falan ya. Yani bana o man- mantıksız ya, adam rapçi değil günün sonunda. Öyle bir şey yani. <clears throat> Sonuç olarak <laughs> Jaw sikmişti. Sonuç olarak Jaw mı sikmiş hocam? Burada bir oylama, oylama ee, V S ama Contra'dan tam olarak bir diss gelmemiş.
Seçeyim mi?
Şimdi yarın Contra'dan böyle bir dakikalık, iki dakikalık bir fıtı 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 bir diss gelirse ne olacak, ne yapacağız? Ne yapacağım? O zaman ne yapacağım?
Sapla! Jahrein yayında mı izliyor? Ye
Bu nasıl anket ya?
Bu ne hocam?
Yayıncıya
Evet hayır.
Jahrein versus Contra evet hayır mı?
göre anket yapıyoruz işte.
Bu şey mi? V S istiyoruz istemiyoruz mu?
Olsun yani, kavga olsun ama bizim bir fikrimiz yok burada.
Kavga olsun, evet kavga olsun, dövüş olsun ama biz fikirsiz kalalım, değil mi? Doğru Enes'im, güzel.
Biz izleyiciyiz. Biz izleyiciyiz.
Güzel eğitim. Biz biz dinliyoruz, biz dinliyoruz. Güzel.
Biz böyleyiz.
Güzel, süper. Aynı eğitim gibi devam, devam. Süper. on numarasınız. Chat sizce? Chat sizce nasıl? Duru. Bir de siz yorumlayın.